Evet, arka tarafımda Hindistan Konsolosluğu. İstanbul'dayım, Şişli'de. Hemen vize başvurusu akabinde size biraz duygularımı aktarayım. Bir hafta önce buraya gelmiştim ve evraklarımı tamamladım. Evrakların listesini size vereceğim. En güncel bilgiyi de şu internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Şimdi ama ben internette ulaşabileceğiniz bilgilerden hariç buradaki deneyimimden bahsetmek istiyorum. Sizi nasıl bir atmosfer bekliyor? İster istemez insan heyecanlanıyor. Yani Hindistan'da bayağı bir evrak istiyor. Eskiden bu kadar evrak istemiyordu. Ama şu an işte yeni güncellemeler, yaşanan politik problemler sebebiyle daha fazla evrak istiyor. Geçen hafta buraya geldim, evraklarımı tamamladım ve beni özel görüşmeye aldılar birebir. Memur olduğumdan dolayı olabilir bu. Evraklarımı kontrol ettiler. Orada İngilizce bir mülakatı aldılar. Soruyorlar size İngilizce bilip bilmediğinizi. Orada bana ne amaçla seyahat edeceğimi, nerelerde kalacağımı o tarzda söylediler. Benimki de 6 ay çoklu giriş istedim. Bunu vermiyorlar bu arada. Bana da şu anda 3 ay tek giriş verdiler. Aklınızda bulunsun. Planlama yaparken ona göre yapabilirsiniz. Evraklarınız arasında hemen böyle aklıma geldikçe söyleyeyim taze taze. Kalacak yeri soruyorlar. Ben de ilk başta Booking'den iptal edilebilir bir rezervasyon yaptırdım. Ve akabinde ucu açıktı seyahatimin. Yanımda çadırımın olduğunu ve Couchsurfing adlı uygulamayı kullanıp lokal insanlarda kaldığımı söyledim. Anlayışla karşıladılar. Yani çok bir problem çıkartmadılar. Özellikle çalışanlar falan gayet kibar. Saat 9.30'da çalışmaya başlanılıyor. Ama aklınızda bulunsun. Eğer böyle saat 9 gibi gelirseniz çok sıra beklemezsiniz. Çünkü kapıda da bir tatlı bir sıra oluyor. İçeri girince de hemen sol taraftan girişte sol tarafta bir sıra almanız gerekiyor. Bu arada ben İstanbul'dan aldım ama ekranda gördüğünüz şehirlerdeyseniz İstanbul'a geliyorsunuz. Aksi takdirde Ankara'da müracaatta bulunmanız gerekiyor. Evraklarınızı kontrol edin derim. Yoksa uğraşıyorsunuz burada ve işte fotokopi çektirirken ekstradan masraf yapıyorsunuz. Veyahut da para bozdururken ekstradan masraf yapıyorsunuz. Turist vizesi için tek giriş 3 ay 103 dolar para ödedim. 100 dolarınız da o 3 dolar da yeni olması gerekiyor banknotlar. Eski basım olmamasına dikkat edin. Burada kabul etmiyorlar. Ankara'da nasıl olduğunu bilmiyorum. Aklınızda bulunsun. Bu şekilde hazır gelirseniz burada şok olmazsınız. Çünkü çoğu şöyle oluyor. Geliyor işte para eski oluyor, tekrar gönderiyorlar. Fotokopinin bir yerisi çıkmıyor, tekrar gönderiyorlar. İster istemez insan stres oluyor, bir de çok fazla bekliyor. Yine bekleme salonunda beklerken şöyle bir atmosfer var. İlk başta evraklarınızı veriyorsunuz. Yarım saat, bir saat sonra sizi, yarım saat sonra sizi çağırıyorlar. Ve diyorlar ki işte ya biz size haber vereceğiz. Telefonunuz bu mu? Mail adresiniz bu mu? Veyahut da diyorlar ki saat 4.30'da gelin, pasaportunuzu alabilirsiniz. Yani onaylanıp onaylanmadığını 4.30'da öğreniyorsunuz. Benim başıma gelen şuydu. O da size sürpriz. Ya benimki biraz daha zordu çünkü dediğim gibi evraklarımın kontrol edilmesi gerekiyordu. Ve ettiler. Bir hafta sonra WhatsApp üzerinden bir mesaj geldi. Pasaportunuzla beraber 103 doları hazır edip konsolosluğa gelebilirsiniz tarzında. Şöyle de bir durumla karşılaşabilirsiniz. Evraklarınızı verdikten sonra size derler ki saat 4.30'da gelin, pasaportunuzu alabilirsiniz. Tabii ki inisiyatif konsoloslukta, yani ister verirler ister vermezler. Ama evraklarınızı tam etmeniz sizin için iyi olur, yoksa uğraşıp duruyorsunuz. Özellikle şu anda yine ekranda göstereceğim evrağın, yani internet üzerinden o formu dolduruyorsunuz, bilgilerinizi yazdığınız.
Onun üzerinde sağ tarafında bir tarih var. O tarihin çıkması gerekiyor. Kapıdaki güvenlikçi arkadaş bile onu görmeden ben almam diyor. O yüzden bu konulara dikkat ederseniz rahat bir şekilde vizenizi alabileceğinizi ümit ediyorum. Bunun yanında aracı şirketler var. Yani ben başvuruda bulunmadım. Tabii onlar da bu işi ücret karşılığında yapıyorlar. Ama şahsi düşüncem bireysel olarak alınabilecek bir vize olduğunu düşünüyorum. Benimki zor olmasına rağmen kendi başıma hallettim. Evet. Arkadaşım da beni bekliyor orada. Kendisi İranlı. İran seyahatimde tanıştım. Şimdi beraberiz. Kahvemizi içtik. Hem bir de aklımdayken şundan da bahsedeyim. Özellikle benim gibi seyahat ediyorsanız, dönüş tarihiniz belli değilse şöyle bir şey yapabilirsiniz. Turkish Airlines'in ofisine gidip oradan o PNR kodlu çıktıyı alıp herhangi bir tarih belirleyip ülkeden çıkış tarihinizi belirtin derim. Yani bu işin zararsız kısmı. Yani maalesef şu çok zor. Yani hem bileti alayım sonra gideyim iptal edeyim. Hem meşakkatli hem de cebinizden para çıkmadan bu şekilde halledebiliyorsunuz. Onlar da zaten baktığı o kod. O kodu gördükleri zaman kabul ediyorlar. Booking'den %100 iptal edilebilir. Rezervasyonlar yaptırabilirsiniz. O da yine aklınızda bulunsun diyeyim. Yes, everything is okay. I get it. Yeah. <laughs> Wait. Oh. Saat 4.30'da gelip pasaportumu alacağım. Vize verildi. Sonra Hindistan macerası başlayacak. Kanala abone olun, sizinle beraber görelim. Farklı kültürler tanıyalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.